Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven, Roblox Brookhaven kodlarına bakacağız. Evet, şöyle geçelim. Neredeydi? Şurada. Katalog diyor. Kod nerede acaba? Arkadaşlar yanında Defne ablam var. Kat, e, kataloga mı, kataloğa mı giriyoruz Defne abla? Nereye? İt, Enterit yazan yere.
Ee, avatar boyunu ayarlanan yerden yapıyorsun.
Tamam.
Enter yazıyor orada.
Evet arkadaşlar, kodumuz bir bir doksan dört sıfır dokuz doksan sekiz bir beş nerede? beş dokuz girelim. Ya! Heh, geldi. Bu arkadaşlar, bu kıyafet bu da. Bu kıyafet geliyor bunda. Evet arkadaşlar, diğer kodumuz on yazalım. yüz dokuz otuz. Uf. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz ses gelebilir. kırk. Acaba nasıl buldular? Ben de çok merak ediyorum. kırk yirmi dokuz yetmiş sekiz. Pinterest'te bu kodlu, kodlar bulabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş sekiz. O takım. Evet, bu takımı alıyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.